Şimdi bunu bugün galiba bu itiraf saati olacak. Devamlı ben bir şeyleri öyle sorular soruyorsun ki hep bir şeyleri itiraf etmem gerekiyor. Değiştiğini umut ediyorum. Bizim dönemde konservatuar okurken pek komedi eğitimi verilmedi. Daha doğrusu Türk tiyatrosu eğitimi verilmedi. Şimdi değiştiğini umut ediyorum. Çünkü artık başka hocalar geldi. Yeni bir jenerasyon var. Kuşaklar değişti. Artık veriliyordur herhalde bu eğitim diye tahmin ediyorum. Çünkü verilmesi gerekir. Çünkü somut örnek vereyim gene. Mezun oldum. Dediler ki işte Kapıcı Mehmet Efendi'yi oynayacaksın. Kapıcı Mehmet Efendi kim? Biz Shakespeare okumuşuz. Anton Çehov okumuşuz. Bertolt Brecht okumuşuz. Ama Kapıcı Mehmet Efendi'yi okumamışız. Yok. Orta oyununu okumamışız mesela. Yok bizde. O zaman bir boşluğa düşmüştüm. İşte soruna geleceğim. Beni orada kurtaran Levent Kırca oldu. Ben orta oyunu yapısını, Kavuklu Pişekar'ı, Hacivat Karagöz'ü, Nasrettin Hoca'yı ben Levent Kırca'dan öğrendim. Yani ikinci bir konservatuar oldu benim için. Türk tiyatrosunu Levent Kırca'dan öğrendim ve bence o bir master yapmak gibi görüyorum orayı. Konservatuar sonrası eğitimim tamamlandı onun sayesinde. Sorunu biraz böyle dolambaçlı yoldan anlattım ama bağlayabildim galiba.
Çok iyi bağladın.
Ha.